Bismillahirrahmanirrahim. Öncelikle Allah'ın rahmeti başımızın ucundan eksik olmasın. Biz burada Türkmenler olarak Bayırbucak bölgesinde 5 yıldan beri mücadelemizi devam ettiriyoruz. Bu Rusların bu son 4 ay, 5, 4 aydan beri buralara gelmesi kendi Bayırbucak bölgesinde bir deprem yarattı. Yani her şeyimize kastetti. Evlerimize, mallarımıza, analarımıza, bacılarımıza, sivil halkımıza her türlü bombardımana tuttu burayı. Elhamdülillah biz yorulmadık, bıkmadık. Yani hiçbir türlü de bu şeyden, mezardan havaya uçtuğumuza rağmen yani kendi yerlerimize savunmaya, kendi toprağımızı savunmaya çaba, mücadele gösterdik. Çok şehitlerimiz oldu, yaralılarımız var. Elhamdülillah Allah'ın rahmeti başımızın ucundan eksik olmasın. Kurban olduğum yani şunu biz yani bu bütün İslam aleminden de biz bütün İslam aleminde yardımını kendim kalkıp buralara kadar burada gelip buranın halini, bu Bayırbucak'ın buradaki durumunu görmelerini, izlemelerini istiyoruz. Gerçekten burada ikinci Çanakkale, ikinci Çanakkale'nin 5 mislisi de oldu. Elhamdülillah. Yani bütün buna rağmen direniyoruz. Bayırbucak bölgesi tamamen yani %60'ı düştü. %60'ı Esed tarafına geçti. Çünkü İran var. Hizbullah Şiileri var. Irak Şiileri var. Ruslar da var. Esed de var. DAEŞ KPC de var. Ama İslam alemi daha hala uyuyor, sessiz kalıyor. Neyi bekliyorlar? Neyi bekliyorlar? Diyorlar Türk devleti 5 yıldan beri baş tacı. Tayyip Bey de Allah razı olsun kendinden. Biz onu gerçekten inanıyoruz, seviyoruz. Ama Tayyip Bey burada kalkıp Bayırbucak'ın halini görüyor mu? Ama ona gerçekten ilettiği şeyler, ona çıkaran raporlar gerçekten doğru mu? Bir gelsin, kendi adamını göndersin de izlesin, Bayırbucak'ın halini görsün. Bayırbucak o rapor çıkaran kişiler dediği gibi değil. Burada gerçekten burası sahipsiz kaldı, yetim kaldı. Kimseye bakmadı. Ne silahtan ne bir şey, hiçbir türlü. Biz hep sustuk. Türk devleti bir zarar gelmesin deyin. Bir Tayyip Bey'e bir şey olmasın, bir şeyler olmasın deyin. Hep yuttuk. Konuşmadık. Ama bugün Bayırbucak düşüyor. Bayırbucak düşerse Hatay ilçesi düşer. Türkiye düşer. Demezsem daha çıkar. Bugün TKK ayaklarını orada Sevahat'tan da daha çıkacaklar. Bu taraftan Nusayriler ayaklanacak. Çünkü Bayırbucak bunların birlik arasını kesen. Burada kurban olduğum. Biz elimizden geleni Allah tevakkil, Allah da şahit yani. Biz elimizden geleni yaptık. Yapıyoruz da. Bura paramparça olduk. Bütün paramparça olmamıza rağmen daha direniyoruz. Biz sadece Esed'den savaşmıyoruz.
Kaç tane birleşmiş devlet burada bu kafirlere karşı mücadele veriyoruz. Elhamdülillah yorulmadık. Biz o şeyde şikayetçi değildik de halımızdan. Halimiz biz Allah emanetini alana kadar bu topraklara savunacağız. O ecdadımızın emanet ettiği topraklara da ihanet etmeyiz. Onların ecdadımızın gemiklerini de o topraklar altında sızlatmayalım. İnşallah onlar kendi mezarında da rahat uyur. Çünkü de burası sadece buradaki Bayırbucak Türkmenlerine değil emanet. Oradaki Müslüman kardeşlerimize de emanet. Onlar da kalkıp görsünler buradaki durumu da bir buraya da sahiplensinler. Burada gerçekten Müslümanlar olarak, çünkü de aynı. Bugün DAEŞ KPC, affedersiniz, morarcı olan köpeği kalkıp 500 yıllık Osmanlı tarihini ayakları altına alır. Biz nerede kaldık? Müslüman olarak nerede kaldık? Bu resim bir haini, din düşmanını böyle silahlar ettiriyoruz. Böyle şeyler ettiriyoruz. Biz elimizden geleni yapıyoruz. Çaba gösteriyoruz. Kendi topraklarımızı, namusumuzu savunuyor. Bizden bu kadar paramparça olduğumuza rağmen direniyoruz. Bizden bir devlete ama aha biz Yayladağ'ın sınır dibindeyik. Hatay'ın. Ama buradaki Türk karakolları da hepsi izliyor bizim mevzilerden uçtuğumuzu, burada bir deprem. Olmadı kullanmadı. Napalm kullandıysa Bayırbucak'ta. Misket bombaları mı, denizden çıkan füzeler mi, tank mı, top mu kalmadı, kullanmadığı silah kalmadı. Bütün buna rağmen direniyoruz. Yani burada etten duvar ördük. Elhamdülillah. Ama neden buna daha bütün İslam alemi sessiz? Neden buna halkı bunu görmemezlikten geliyor? Buyursunlar gelsinler. Burada terörist de yok. Farklı gruplar da yok. PKK'da yok. Burada başka şeylerden de burası Türkmen yurdudur. Türkmenlerin, Müslüman olarak Türkmenlerin yurdudur. Türkmenlerin yurdu olarak da kalacak. Allah'ın izniyle, Allah'ın izniyle, Allah'ın izniyle. Allah da şahit buna. Allah da Allah'ın izniyle bu kafirlerin burada, bunların tümün Rus kafirlerinin de, DAEŞ KPC'nin de, o Nusayrilerin de burası son mezarı olacak. İnşallah onların kafasını bu bayır bucağa, hep onların pisliğini bu bayır bucağa gömeceğiz inşallah. Allah da şahit. Selamun Aleyküm. Rahmetullahi ve berekatuhu.